Osmanlı Devleti'nde niçin sanayi devrimi olmadı? Osmanlılar niçin bir Newton yetiştiremedi? Osmanlılar'da niçin bir ekonomist yetişmedi? Osmanlılar niçin coğrafi keşifleri yapamadı? Çünkü Yeniçeri Ocağı bütün bu gelişmelere engel oldu. Tarihimizde Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması Vakayı Hayriye olarak adlandırılır. Çok olumlu bir gelişme olarak ifade edilir. Vakayı Hayriye anlayışının dayandığı temel eser dönemin vakanüvisi Mehmet Esad Efendi'nin Üssi Zafer isimli kitabıdır. Mehmet Esad Efendi eserini yazarak hem para ödülü aldı hem de Üsküdar Mollası yapıldı. O günden itibaren bizim klasik olarak Yeniçerilerle ilgili görüşümüz bu eserde ifade edildiği şekliyle ortaya konur. O dönemde kimse Yeniçerilere sorular sorup bu olayla ilgili devletin resmi tezinden farklı olarak bir görüş ortaya koymadı. Çünkü o günkü Osmanlı'da devletten bağımsız bir aydın sınıfı yoktur. Kapitalist yayın evlerine dayanan, devletten bağımsız kitap yazıp para kazanan bir aydın sınıfı Osmanlı'da bulunmuyordu. Gazeteler yoktu. Dolayısıyla Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması meselesi devletin resmi görüşü nasılsa o şekilde beyinlere yerleşti. Yeniçeri Ocağı'nı kaldıran padişah 2. Mahmut'tur. 2. Mahmut hepimizin bildiği gibi Alemdar Mustafa Paşa tarafından tahta çıkarıldı. Ölümden kıl payı kurtuldu ve tahta çıktığı anda Alemdar'a emir vererek o zor şartlarda aslında bir lider karaktere sahip olduğunu ortaya koymuş oldu. Ancak 2. Mahmut ne mezunudur? Hangi ilimleri öğrenmiştir? Mesela askerliği bilir mi? Bizim tarihimizde 2. Mahmut her zaman Büyük Petro ile karşılaştırılır.
Halbuki Büyük Petro Avrupa'ya gitti. Avrupa uygarlığını yakından gördü. Fabrikalarını, akademilerini, tersanelerini. Avrupa'yı tanıdı. Ülkesine geldi ve Avrupa'da gördüğü yenilikleri ülkesinde uygulamaya çalıştı. Yani denir ki Çar Büyük Petro önce kendi kafasında devrim yaptı. Halbuki bizim 2. Mahmut entrikalarla dolu bir sarayda yetişmiş bir insandır. Bu açıdan dünyadaki gelişmeleri anlaması, tanıması çok zordur. Bizim en büyük handikaplarımızdan biri nedir? Biz padişahlarımızı iyi yetiştirmedik. Yani Osmanlılar hiç değilse 19. yüzyılda şehzadelerinin bazılarını Avrupa'ya gönderip eğitim aldırmalıydı. Bizim Avrupa'ya giden ilk padişahımız savaş hariç, yani Avrupa uygarlığına bir misafir olarak giden ilk padişahımız Abdülaziz'dir. Ondan önce biz Avrupa'ya sadece savaşmaya gittik. Halbuki şehzadelerimiz Avrupa'ya gönderilip Avrupa uygarlığını tanımaları sağlanmalıydı. İkinci Mahmud'un Yeniçeri Ocağı'nı kaldırması taktiksel açıdan muhteşem bir başarıdır. Yani iyi planlandı, bir tezgah kuruldu ve Yeniçeriler bu tezgaha düştü. Çok kısa sürede hiç kimsenin ummadığı ölçüde kolayca Yeniçeri Ocağı ortadan kaldırıldı. Bir meclis toplandı. Bu mecliste ulema var, Şeyhülislam var, devletin ileri gelenleri, ocaktan subaylar var, Yeniçeri ağası var. Öncelikle Sadrazam ehli İslam'a savaş ilmini öğretmek caiz midir diye bir soru sordu.
Şeyhülislam onayladı.
Bu fetva Yeniçeri kışlasına gidilerek okundu. Yani bundan sonra talim yapılacak. Savaş sanatı öğretilecek. Kime? Yeniçerilere, askerlere. Düşünebiliyor musunuz? 19. yüzyılın ikinci çeyreği başlamış. Bizim derdimiz ne? Askerin talim yapması. Yani yatması, kalkması, sürünmesi, ateş etmesi, koşması vesaire. Tıpkı 21. yüzyılda dünyanın en büyük metropollerinden birinin Hala metro yapmakla uğraşması kadar övünülecek bir olay. Bu fetva Ağa kapısında okunduktan sonra bir eşkinci ocağı adıyla yeni bir talimli asker ocağı kuruldu. Yine Yeniçerilerden seçildi vesaire. Yeniçeriler tuzağa düştü. İsyan ettiler. Sadrazamın konağını yağmaladılar. Bu planlama yapılırken ulema sınıfı da yani yönetimin yanına çekildi. Yeniçeri Ocağı'nın üst kademe subayları yine elde edildi. Bütün bu gelişmelerin farkında olmayan alt kademe Yeniçeriler isyan etti. Yeniçerilerin en çok kullandığı, dillerine pelesenk ettiği şey nedir? Bu talimler haşa gavur usulüdür. Keçeye kılıç çalar, şişhanede nişan atarız. Kamuoyu Yeniçeriler aleyhine hazırlanmıştı. Çünkü Yeniçeriler Rum isyanını bastıramadılar. Mısır'dan gelen Mehmet Ali Paşa'nın askerleri çok kısa sürede Rum isyanını bastırdı. Ve bu arada kamuoyunda bu Yeniçerilerin işe yaramadığı ile ilgili bir algı da oluştu. Medrese öğrencileri aynı şekilde Yeniçeri Ocağı'na karşı tavır aldılar. Yeniçeriler isyan edince, yani kurulan tezgaha düşünce padişah tüm Yeniçerilerin katledilmesi için yine fetva aldı. Çok önemli bir harekette bulundu. Sancak-ı Şerif'i, yani peygamber sancağını Sadrazam ve Şeyhülislam'a teslim etti. Yüzlerce ulema beyaz sarıklı, beyaz elbiseler içerisinde adeta bir mahşer kalabalığı gibi. Yani mahşerde Müslümanların Sancak-ı Şerif altına toplanması gibi. Bunlar bu Sancak-ı Şerif'i aldılar. Sultanahmet Camii'nin minberine diktiler. Burada tam manasıyla artık bir psikolojik üstünlükten söz edebiliriz. Yeniçeriler psikolojik olarak yenildiler. Talebe-i ulum ve ırz ehli Yeniçerilere saldırdı. Yeniçerilerle birlikte olmayan askerler, onlar da topçu sınıfı özellikle bu saldırıya katıldı. Yeniçeri kışlası yakıldı. O andan itibaren müthiş bir Yeniçeri kıyımı başladı. Yeniçeriler yakalandığı yerde sorgusuz sualsiz öldürüldü. Marmara Denizi adeta bir ceset denizi haline geldi.
Ve Yeniçerilik tarihe karışmış oldu. Ancak bunun bir hukuki prosedürün olması gerekir. Yine bir meclis toplandı. Devletin ileri gelenleri. Yeniçeri Ocağı'nı ıslah mı edelim, ilga mı edelim diye tartışıldı ve ilga edilmesine karar verildi. Bu karar padişaha iletildi. İkinci Mahmut hemen bir hattı Hümayun'la Yeniçeri Ocağı'nın kaldırıldığını ilan etti. Ve ne dedi? Cenab-ı Allah'a şükür olsun ki bu kulunu büyük ecdadımın nail olamadıkları fethi mübine mazhar kıldı. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasını bir fetih olarak, bir fethi mübin olarak ortaya koydu. Yeniçeri Ocağı ilga edildikten sonra yerine Asakari Mansuri Muhammediye isimli yeni bir ordu kuruldu. Niçin böyle bir isim veriliyor? Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasının yaratacağı travma böyle bir dinsel örtüyle kapatılmak istendi. 19. yüzyılın ikinci çeyreğinin başında Osmanlı mantalitesi bırakın Türklüğü, milli şuuru hala ortaçağ kavramlarıyla düşünmeye, sorunları ortaçağ kavramlarıyla çözmeye devam etmektedir. Yani Muhammed'in Muzaffer Askerleri isimli bir ordu. Bu orduya Moltke ne der? Rus ceketli, Türk pantolonlu, Tatar eğerli, Alman üzengili, İngiliz kılıçlı acayip bir karışım. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması sonrası yaşanan gelişmeler, Yeniçerilik adı kalktı. Yeniçeri nişanları, törenleri vesaire bunlar tamamen kaldırıldı. Yeniçerilerin toplandıkları, sohbet ettikleri kahvehaneler yıkılmaya başlandı. Daha önce görev yapmış Şeyhülislamların birbiriyle görüşmesi yasaktı. İkinci Mahmut yine bir meclis toplayarak artık Şeyhülislamların birbiriyle görüşebileceklerini ilan etti. Böyle bir müjde verdi onlara. Bu arada Alemdar Mustafa Paşa'yı katledenler de katledildi. 3. Selim'in tahttan indirilmesi olaylarına karışanlar katledildiler. Binlerce insan katledildi. Aynı şekilde ocakla iş yapan ticaret erbabı Yahudi ve Ermeni bezirganlar katledildi. Malları müsaade edildi. Bektaşilik tarikatı yasaklandı. Bazı Bektaşi ileri gelenleri sürgün edildi. Bazıları idam edildi. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasının sonuçlarını şöyle değerlendirebiliriz. Ahmet Cevdet Paşa'nın deyimiyle Taassup hakim oldu. Din sağlamlığı yerine riyakar taassup kaim oldu. Bektaşilik kaldırılınca Beşiktaş İlim Cemiyeti adı altında bir takım akılcı dinsel tartışmalar son bulmuş oldu. Bektaşilik kaldırılınca bir aydınlanma ihtimali de ortadan kalktı. Bektaşiliğin böyle bir misyonu vardı İslam kültüründe. Yeniçeriler yüzyıllar içerisinde sadece bir asker sınıfı olmaktan çıkarak sosyoekonomik temelleri olan bir ticaret sınıfı haline de gelmişlerdi. Zengin Yeniçeriler vardı. Yeniçeriliğin kaldırılması bir Müslüman burjuvazi oluşmasını engelledi. Yeniçerilik ülkede çatışan birçok çıkar gruplarını birbirine bağlayan bir bağdı. Yeniçerilik ortadan kaldırılınca istikrar kayboldu, bu bağlar koptu. Herkes yoluna gitti. Yahudi ve Ermeni sarraflar idam edildi, mallarına el kondu. Bu Osmanlı içerisinde yaşayan gayrimüslim zenginlerin mallarını, özellikle Yahudilerin mallarını yurt dışına çıkarmalarına neden oldu bu güvensizlik ortamı. Dolayısıyla ülke içerisinde bir sermaye birikimi de engellenmiş oldu. Yeniçerilik Osmanlı'da olabilecek tüm olumlu gelişmelerin bir engelleyicisi falan değildir. Yeniçerilerin devlet içerisinde bu kadar etkin duruma gelmesi bir sonuçtur. Neyin sonucudur? Osmanlı'nın ilkelliğinin sonucudur. Yani Yeniçerilerin günah keçisi yapılmasına gerek yok. Yani Osmanlı'nın medreseleri çok mu iyiydi? Osmanlı'nın ekonomisi çok mu iyiydi? Osmanlı'da birçok ekonomist vardı. Çok güzel kitaplar yazıyorlardı. Ekonomi bilimi ortaya çıkmıştı. Mesela Adam Smith İstanbul'da eğitim gördü. Sonra eserini yazdı. Böyle miydi? Peki Yeniçeriler kötüydü. Hangi asker sınıfı çok iyiydi? Deniz kuvvetleri mi çok iyiydi? Mesela Osmanlı'nın donanması 19. yüzyılın başında çok mu süperdi? Merkez teşkilatı mı çok iyiydi? Osmanlı Devleti'nin sadece Yeniçerileri mi kötüydü? Yeniçeriler biraz zorbalıkla, biraz ilkel, ancak Devlette bir denge denetleme unsuruydu. Yani Avrupa'daki feodal meclisler, sınıflara dayalı feodal meclislerin olmadığı bir ülkede hiç değilse Yeniçeriler paşaların bir takım yağmalarına, sarayın bir takım aşırılıklarına çok ilkel de olsa engel olabilen tek güçtü. Yeniçerilik ortadan kaldırılınca devlette hanı yağma dönemi başladı. Osmanlı paşaları bütçeyi ve belli bir zaman sonra Avrupa'dan borç alınarak oluşturulan bütçeyi İstanbul Boğazı'nda yalı yaparak Çerkez cariyelerle yediler. Çünkü çekinecekleri hiçbir güç kalmadı. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması halkta bir müddet sonra büyük bir travmaya yol açtı. Etkisi günümüze kadar süren halkın seyirci kalma tutumu da başlamış oldu. Yeniçeriliğin kaldırılması meselesini genel olarak şöyle tartışabilir ve ortaya koyabiliriz. Yeniçeriliğin gerilemesi, adeta bir ayak bağı haline gelmesi, Osmanlı'nın tüm geri kalmışlığı içerisinde değerlendirilmelidir. Ekonomisi düzgün olan, eğitimi düzgün olan, hukuk sistemi düzgün olan bir ülkenin sadece asker sınıfı kötü olmaz. Yeniçeriler bağnaz olarak değerlendirilir. Bektaşi inancına sahip kişiler nasıl bağnaz olabiliyor?
Yeniçeriler o günkü devlet adamlarından daha bağnaz değildirler.
Balkan topraklarının kopması, Yeniçerilerden oluşan ayan sınıfının, eşrafının Yeniçeriliğin kaldırılmasıyla etkisiz hale gelmesinin de bir sonucudur. Halk Yeniçerileri aramıştır. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasına Taner Timur Hoca kırım der. Yeniçeri kırımı. Şimdi vakayı hayriye mi, hayırlı olay mı, kırım mı? Yeniçeriler gerçekten kırıldılar. Sebepleri tartışılır. Ama biz Yeniçerileri bir günah keçisi haline getirme kolaycılığına düştük, düşüyoruz. Çünkü tarihe bilimsel yaklaşmıyoruz. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması, zamanlaması kötüdür. Ancak doğru zaman ne zamandı? Yani Osmanlı ne zaman başı bir rahatladı da şu Yeniçerilerle ilgili bir düzenleme yapalım denebilecek bir ortam oluştu? Elbette Yunan isyanının olduğu bir dönemde Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması devletin başına çok büyük gaileler açmıştır. Bir kere Yunan isyanı başarılı oldu. Hoş, Yeniçeriler olsa zaten bastıramıyorlardı ama Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasının ülkede yarattığı travma ve sonrasında gelişen Rus Savaşı, Rusların Edirne'ye kadar gelmesi ve ardından hemen Mısır valisi Mehmet Ali Paşa'nın ordularının saldırıya geçmesi. Yani Yeniçeri Ocağı olsaydı da kaldırılmasaydı da biz bu konularda başarılı olamazdık. Ama hiç değilse devlet bir gaileyle, iç yapısında meydana gelen bir gaileyle uğraşmamış olurdu ve belki daha farklı tedbirler alma olanı ortaya çıkabilirdi. Yeniçeriler günümüzde biraz yanlış değerlendiriliyor. Yeniçeri Ocağı öyle veya böyle o günkü tek düzenli askeri sınıftır. Yani günümüzün kara kuvvetleridir. Yeniçeri Ocağı kaldırıldıktan sonra yeni bir ordu kurmak Osmanlı'ya çok pahalıya mal oldu. Bu olayı ele alırken Yeniçeri Ocağı'nın bu şekilde bir kırımla kaldırılması ya da kaldırılmaması arasında iki uç noktada durmamalıyız. Yeniçeri Ocağı'nın ortaya koyduğu sıkıntılar, devlete yaşattığı büyük badireler, devletin genel olarak bozuk yapısının bir sonucu olarak ele alınmalı. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.